Bize güveniyorduk. Maç öncesi zaten rakibimizi iyi analiz ettik. İyi baktık. İstatistiklerine, eski maçlarına baktık. Ee, rakibimiz güzeldi ama eksikti. İleri gelemiyordu. Düzgün pas yapamıyorlardı. Bu konuda onlardan öndeydik. Ee, daha iyi oyun sergileyerek maç kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Arkadaşların hepsinin de ayağına sağlık. Hepsi birbirinden iyi oynadı. Çok iyiydik.
Peki, tebrik ediyorum. Evet Yunus Emre, sen de çok etkiliydin. Ee, muhteşem gollere imza attın. Neler söylemek istersin?
Sağ olasın abi. Furkan'a katılıyorum. İyi oynadık yani. üçte üç yaptık. Güzel gidiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Önceki röportajımda da dediğim gibi biz buraya eğlenmeye geldik. Öyle maçımızı oynuyoruz. Oynayıp gidiyoruz. Diyecek bir şeyim yok. Takımca iyiydik. Rakip de güzeldi. Yetenekli insanlar vardı aralarında. Yetenekli oyuncular vardı. Ama olmadı, yapamadılar. Lider. Buradan da Yusuf Demirtaş'a armağan ediyorum bu galibiyeti. Ona armağan olsun.
Peki kadroyu lig için yeterli buluyor musun yoksa takviyeler olacak mı?
Şimdilik yeterli bulmuyorum ya. Takviye olması lazım yani. Onu kaptan konuşması lazım yani bizimle.
Peki. Galibiyeti armağan ettin e, Yusuf'a.
Yusuf Demirtaş.
Ee, bir de bu maç kaptanımıza gelsin. Kaptanımız burada değildi.
Evet.
Aynen öyle.
Ferhat da
Ferhat Sezgin'e gelsin bu maç.
bugün takımdaki yerini alamadı. Peki tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için Serbiya F C takımına başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Rakiplerimize de başarılar dileriz.